Günaydın arkadaşlar. Yine ben, yine simit, yine ayran. Sabah kalktım, hindiba kahvemi içtim. Bir hesapta diyetteyim. Bir tane elma yedim. Hiç onları içmemişim gibi, yememişim gibi diyetime devam ediyorum. Ben hangi ürünü kullanırsam kullanayım benim iştahımı kapatmıyor.
Bu çok tombik.
Tommy niye?
Hı hı. İnce seviyorum.
Hani diyorlar ya o ürünü kullandım. Tabii ki isim vermeyeceğim de. Yani kullanmadığım ürün, kullanmadığım zayıflama şeyleri kalmadı. Yok ödem arttırıcı, yok iştah kapatıcı. Hı hı. Hiçbiri fayda etmiyor. Bak az önce yani yarım saat öncesi diyeyim içtim. Hani nerede? Yani yalandan başka, reklamdan başka bir şey değil. Ben kendim zaten diyet yapamıyorum. Yani tutamıyorum şu boğazımı. Yemeği de seviyorum. O yüzden diyorum ki hani bir ürün araştırıyorum, karşıma çıkıyor. Diyorum ki yorumları da okuyorum ya. Herkese fayda gösteren neden bana etki göstermiyor? Bir faydasını göremiyorum. Saati saatine kullanıyorum mesela, düzenli kullanıyorum. Ya bende var bir şey, ya onlar yalan söylüyor. Bir de böyle oluyor. Mesela bir ürün alıyorum ya. Baktım gördüm etki göstermiyorum. Ben bir daha almayacağım. E, dünyanın parasını veriyorum. Diyorum ki bir daha almayacağım ya. Ta ki başka ürün görene kadar. Aa.
Ta ki başka ürün görene kadar. Diyorum ki ya bunu da deneyeyim. Belki bu fayda eder. Yorumları okuyorum, tatmin oluyorum şimdi. Hani o yorumların gazına geliyorum. Hiçbir vallahi fayda yok, hiç. Yani hiç sanmıyorum gerçekten böyle bir ürün bir insanın iştahını kapatsın. O yüzden hepsi yalan. O yüzden baktın gördün olmuyor, ne yapacaksın? Yiyeceksin. Yapacak bir şey yok. Giden olan paraları oluyor. Vallahi o ürünle <clears throat> şu kadar zayıfladım, bu kadar zayıfladım diyenlere de artık inanmıyorum. Bir insan nasıl zayıflar? Tabii ki ürünle kullanırsın o anda. Diyet yaparsın. E zaten diyet yaparak zayıflıyorsun, anladın mı? Yani o ürünün etkisi değil. Zaten yemiyorsun, ondan kısıyorsun, bundan kısıyorsun, zayıflıyorsun. Aa ben o ürünü kullandım, işe yaradı gerçekten. E diyet yapmadan o ürünü kullan bakayım. Hiçbir faydasını görebilecek misin? Ya da ürünü kullanmadan diyet yap. Aynı etkiyi o zaman da görebilecek misin? Senin küçüklüğün. Ona mı attın?
Hı hı.
Yanlışlıkla göbeğime atarsın onu. O yüzden arkadaşlar her şey yalan. O yüzden
Tek gerçek simit ve ayran.
evet.
Tekirdağ simidimiz.
Çıtır.
Tabii daha sıcak olsa daha yani bekliyor çünkü simit.
Bekliyor.
Sizin orada ne kadar simit? Yorumlara yazar mısınız? Hangi şehirden izliyorsunuz?
<clears throat> Evet arkadaşlar. Yani şu küçücük bir simit bile bizim burada on beş. Tabii ki çoğu yerde, bazı yerlerde yirmidir, bazı yerlerde ondur ama burada mesela on beş, ekmekten pahalı. Sizin oralarda ne kadar?
Yaşadığınız şehri ve simit fiyatını yazar mısınız yorumlara?
Evet.
Hmm, kanalımızı da takip edip abone olmayı da unutmayın lütfen.
Duyuyorsunuz.
Çünkü çok emek veriliyor videolar çekilirken.
Kolay değil gerçekten, ben kolay sanıyordum.
Biliyorum.
Diyordum ki önceden, yani millet aman çekip yayınlıyor bu kadar. Çekip yayınlıyor yani bu kadar, ne gibi bir zorluğu olabilir ama gerçekten ı-ı, zor. O yüzden her
Ya bir de hayır, kötü yorum gelse o psikoloji de zor yani. Onu nasıl kaldıracağız?
tabii ki
Öyle ya, zor bir meslek. Ama ya sizin yapmanız gereken tek şey beğenip kanala abone olmak.
o yüzden bekliyorum yorumlarınızı, beğenilerinizi.
Bu içerik de yazabilirler sana, bunu çek, şunu çek diye.
Tabii canım, ben hepsini açığım.
Senin kanalın vlog ve yemek üzerine.
Yani ben size diyetle ilgili hı?
Bilgi aktarımı. Onun da bilgisini aktarımını yapabilirsin diyetle alakalı.
Ama işte yapamıyorum ya, aynen çok şey denedim.
Çok şey denediğin için.
Yani o kadar çok şey denedim ki o yüzden yani kamera karşısına geçip de size aa şu kadar zayıfladım, şu kadar kilo verdim, şu ürünü kullandım diye ya bir konu hakkında yalan söyleyemem. O yüzden diyet içeriği ı-ı. Yapamadığım şeyi de size yalan söyleyemem.
Tiroidlerinde sorun var çünkü senin.
Var canım. Onlar da var. Bir de bağırsağımda sorun olduğu için.
İlaç kullanıyorsun.
Ama ilaçlar da işe yaramıyor Neslihan, yani diyet ilaçları, anladın mı?
Diyet ilacı yok bence arkadaşlar. Benim görüşüm.
Yok yani. Hı hı.
Yani bu, yani yemeyeceksin ve spor, hareket.
Metabolizmadan bir de hani kaynaklı. <laughs> Diyemedim mi? Diyemedim mi?
Metabolizma.
Metabolizma.
Evet. Daha güzelini söyle.
Şimdi metabolizma.
Polizma değil, metabolizma.
Metabolizma.
Metabolizma ya, bu kadar basit.
Metabolizma.
Hı?
Dedim arkadaşlar. Benim de dilim buna dönmüyormuş, bunu anladım.
İşimize geldik, şükürler olsun ki. Bugün de güzel bir gün diliyorum inşallah.
İnşallah.
Bu arada arkadaşlar iki bin yirmi beşte, e, ne zorluklar yaşadınız veya ne mutluluklar yaşadınız çok merak ediyorum. Onu yazar mısınız? Ve iki bin yirmi altıdan beklentiniz ne? Mesela bir yıl bitti artık ve yeni bir yıla giriyoruz.
Evet.
Yani bana soracak olursanız en başta sağlık tabii ki de. Ee, sevdiklerimle güzel anılar biriktirmek, onlarla hep olmak, mutluluk, hmm, güzel paraların kazanılması.
Daha ne istenebilir ki?
Sen?
Tabii ki önceliğim sağlık.
Evet. Ailenin yanında olması.
Sonrasında çocuklarımın hayırlı evlat olması. Yani çocuklarımın sağlığı, hayırlı evlat olmaları. Güzel bir gelecek. Kavgasız. Barış içinde. Yani para. Bizim de yani başka ne isteyebiliriz ki?
Beni aldı. Sen, sen de sıkıntıdasın şu an.
Başka ne isteyebiliriz ki Allah'tan?
Yani aynen öyle. Her şeyimiz var, şükürler olsun.
Çok şükür.
Bu hayatta en iyi kural, e, erkek arkadaşım böyle söyler her zaman. İyi bir insan olmak en başta.
En önemlisi.
Evet.
En güzeli yani
Nişanlım öyle söyler hep.
hayırlısı.
Öyle tabii ki.
Vallahi çok az insan kaldı zaten iyi olarak.
Hele ki bu devirde. Yani şu şekilde, e, benim bir evladım yok ama ben de bir hmm, ergen ablasıyım açıkçası. Erkek kardeşim. E, ama artık ya kız erkeği yok arkadaşlar. Samimi söylüyorum size. Yani evet kızlar bir tık daha hani daha korumacı oluyor olarak düşünüyorsun ama erkekler de bu devirde gör yani haberlere herkes bakıyor ya, görüyor. Yani neler neler var ya, neler neler.
Devir kötü.
Devir çok kötü yani, öyle arkadaşlıklar da kalmadı.
Şimdiki evet.
Kime güveneceğini bilmiyor insan. E şimdi cahilse bir de o e, çocuk yani, anladın mı? Her yere çekilip e, gelen bir insandır o ergenlerde. Hani iyi bir şey zannederler ama Ya değil tabii ki de.
Ortam çok önemli. Yani örnek veriyorum, sen bir anne adayı olarak çocuğuna ne kadar aile terbiyesi verirsen ver, o çocuk o dışarı çıktığı zaman yani özeniyor.
Evet. Özeniyor bir de genç genç çok özeniyorlar.
O yeni ortamın akışına kapılıyor, anladın mı? İstemsizce. Arkadaşlar biz bu konuyu burada kapatalım. Yoksa konu çok uzayacak. Çok şükür karnımızı da doyurduk. Bugün elhamdülillah diyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.